Mehmet Tezkan, İktidar bol keseden para dağıtıyor, demek ki seçim kapıda. Bana öyle geliyor ki iktidar insanlar geri ödemeye başlamadan, karşılığı olmadan, basıldığı iddia edilen para enflasyonu azdırmadan, patlatmadan piyasayı paraya boğup seçime gidecek. İktidar, koronavirüsün yaralarını sarmak için olsa gerek para musluklarını sonuna kadar açtı. Ekonomiyi toparlamanın yolunu tüketimi teşvik etmekte gördü. Şaşırmadım. Çünkü ülkede doğru dürüst üretim olmadığı için tüketimi teşvik ederek göz boyamacı büyümeyi sağlamak işine geldi. Hatırlayın, koronavirüs salgınına karşı açıkladığı ilk tedbir paketinin içinde uçak biletlerindeki K D V oranını düşürmek vardı. İktidarın aç mısın, açıkta mısın, işinden mi oldun, kapı önüne mi konuldun, kendi iş yerin varsa kepenk kapatmak zorunda mı kaldın, kapatmadıysan çarkı nasıl çevireceksin diye sormadan aklına gelen ne oldu biliyor musunuz? Konut satmak, konut satışını teşvik etmek. Kendi koyduğu adla yeni normale dönerken ilk açıkladığı paket neden bu oldu? Şundan, konut alırsan iktidarın müteahhitleri paçayı kurtarır kurtarmasına, dar boğazdan çıkarlar çıkmasına ama mesele bunun da ötesinde. İktidar beş yüz bin lira, yedi yüz elli bin lira veririm, bir yılda para istemem. Rahat et, piyasanın çok altında faiz uygularım, geri ödemeyi yıllara yayarız diyor. Kıyağın kıyağını yapıyor. Bir yıl hayat toz pembe, banka para pul istemiyor. Daha ne? Al konutu at kenara. Gücün sıfır konuta yetmiyorsa ikinci el al. on yıllık, yirmi yıllık, otuz yıllık. Banka bir yıl yine para pul istemiyor. Konut alamadın mı? Araba al. Sıfır alırsan düşük faiz. İkinci ele biraz farklı. altı ay para ödemiyorsun. Tepe tepe kullan. İkisine de ihtiyacın yoksa. Mobilya al, elektronik eşya al, bahçe araç gereçleri al, boya al. Al işte bir şeyler. O da mı olmadı? Tatile çık. İyi, sağlam bir firmayla anlaşma yap. Turizm Bakanı'nın firması da olabilir. on bin lirayı koy cebine. Yine altı ay ödemesiz. Sonra yavaş yavaş ödersin. Verdikleri destek kredileri var. Vergi ertelemeleri var. S S K primi ötelemeleri var. İktidarın hamlelerine bakıyorum, seçim yatırımı kokuyor. Daha vergi memuru kapıyı çalmadan, daha aldığın kredinin geri ödemesi gelmeden, daha tatile giderek harcadığın paran cüzdanından çıkmaya başlamadan önümüze sandık konulacakmış gibi duruyor. Parayı nereden buluyorlar diye soracaksınız. Basıyorlardır. Bana öyle geliyor ki iktidar, insanlar geri ödemeye başlamadan, karşılığı olmadan basıldığı iddia edilen para enflasyonu azdırmadan, patlatmadan piyasayı paraya boğup seçime gidecek. Acısı sonradan çıkacak ama o zaman da yine atı alan Üsküdar'ı geçti diyebilirler.